Evet. Hakka suresinin dokuzuncu ayeti kerimesine geldik. Firavun ondan öncekiler ve altı üstüne getirilen beldeler, halkı, Lut kavmi hep o günahı, şirki işlediler. Hepsi Allah'ı inkar ettiler. Allah-u Teala zatına ortak koşanları, peygamberleri yalanlayanları ve zatından başka bir ilahın daha olmadığını ispat için helak ettikleri kavimleri ayeti kerimeleriyle bildirerek insanlara bunları bir örnek olarak göstermektedir. Firavun ilahlık iddiasında bulundu ve kendisini ilah ilan etti. Allah-u Teala Firavun'a Hazreti Musa Aleyhisselam'ı açık ayetlerle ve mucizelerle gönderdi. Lakin Firavun inkar etti. Karşılığında da Allah-u Teala Firavun'u alemlere bir ibret için denizde helak etti. Altı üstüne getirdi, getirilen beldeler halkı, Lut kavmi hep aynı günahı işlediler. Allah'a ortaklar koştular. Allah'ı inkar, inkar ettiler. Peygamberlerini yalanladılar. Yeryüzünde ahlak mefhumunu ortadan kaldırmak istediler. İşte hep aynı akibete uğrayıp helak oldular.